Evet, şimdi de kot pantolonumuzun paçasını nasıl kıvırabileceğimizi göstereceğim size. Ee, taşlanmış olan kot paçamızın bozulmasını istemiyoruz ve paçasındaki kıvırma yerindeki bu özelliğimizin de kaybolmasını istemiyoruz. Dolayısıyla orijinal kot paçası nasıl yapılır? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Öncelikle almış olduğumuz paça boyumuzu işaretliyoruz. Ben daha evvelden ölçümü almıştım. Benim e, pantolon paçamın olması gereken kısım tam burası. Yani bakıyorum paçamdan üç buçuk santim yukarıda. Buradan işaretimi alıyorum. Paçamın ucundan üç buçuk santim. Burada çizgimi çiziyorum. Pantolon paçamın olmasını istediğim uzunluk burası. Ee, ama e, tabii ki biz bunu orijinal kot paçası yapacağımız için şu kısmın ölçüsünü yukarıya çıkartmamız gerekiyor. Paçamızdan yukarıya uzun olmaması için. Bakıyorum. Dikişimden uca kadar olan kısım bir buçuk santim. İşaretlediğim kısımdan bir buçuk santimi ölçüyorum. Yine çizgimi çizdim buradan. Ve benim dikiş yapacağım çizgi burası. İğnelerimi alayım. Evet, dikiş yapacağım kısım burası. Paçamı genel olarak çizgisini tamamlayalım. Bakıyorum beş santim, beş santim, evet. Aynen. Kısaltıp şurası boy olması istediğim boy uzunluğu. Burası da içeriye aldığım çizgim. Şimdi bu şu kısmı bu kısma ekleyeceğim arkadaşlar. Ben paçamı buradan kesiyorum. Bu şekilde kestim. Paçamı getirdim. Bunun üzerine kıvırdım. Tam bilezik şeklinde böyle çeviriyorum. Şimdi Paçamdaki dikişimin bittiği kısım, yani şurası, buradan tam şu çizgime ekleyeceğim. Bunun için dikkat etmemiz gereken en önemli nokta dikişlerimizin tabii ki üst üste gelmesi, yan dikişlerimizin. Kesinlikle orayı kaydırmamanız gerekiyor. Bakın tam şu dibimden dikiş çekeceğim. Bakın buradaki dikişimle buradaki çizgimi üst üste denk getiriyorum. Ve buradan makinamı çekeceğim. İğnelerimizi de bu şekilde takarsak. Yine yan dikişimi de üst üste getirdim. Gördüğünüz gibi. Mümkün olduğu kadar dip kısmından iğnemi yerleştiriyorum. Dikişimi buradan çekeceğim. Gördüğünüz üzere şu dikişi buradaki çizgime denk getiriyorum. İğnelerimi bu şekilde dik koymamdaki amaç da dikişimi dikerken makinamın ayağının bu iğnelerin üzerinden atlaması. Eğer bu şekilde yan yerleştirirsek iğneye denk gelir, kırılır. Böyle dik yerleştirmemiz gerekiyor iğnelerimizi. İlk önce ben yerlerimi belirledim. Şimdi burada makinamı çekeceğim bu kısımdan. Şimdi gördüğünüz gibi paçamı çizdiğim kısmın üstüne yerleştirdim. Aynı renk ip olmasına gerek yok. Zaten iç dikişi yapacağım. Bakın tam dibinden dikişimi alıyorum bu şekilde. Yan dikişlerime dikkat etmem gerekiyor.
Bakın tam bu kısımdan dikişimi çektim. Çeviriyorum buradan. Gördüğünüz gibi kotumun spor dikişleri kaybolmadı. Düzgünce de bir ütümüzü bastığımız zaman orijinal paçamız kaybolmadan kısaltma işlemini yapmış oluyoruz. Buradaki fazlalık kısmımızı da varsa overlock makinenizde, eğer yoksa bu normal makinenizin zikzak ayarında dikebilirsiniz. Ben burada zikzak ayarında dikeceğim şimdi bunu. Tabii ki çok fazla uzun bir pay bırakmayın ki hem kalınlık yapmasın hem de sizi rahatsız etmesin giyerken. Söylediğim gibi dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi e, paçanızın ölçüsünden e, paçanızın kıvırma genişliği kadar üst çizgisinden dikişinizi yapmanız gerekiyor. Buna dikkat edeceksiniz. Artı e, yan dikişlerimizin düzgün gelmesine dikkat edin. Bakın şimdi bu şekilde şuradaki payım biraz fazla kalmış. Makinemin ayağına yerleştirdim. Dikiş makinemin zikzak ayarını ayarlıyorum. Ve bu şekilde paçanın sürfile dikişini yapmış oluyorum. Genelde bütün makinalarda bu zikzak dikiş ayarı vardır. Temizliğini bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi temizliğini de yaptım paçamın. Bu şekilde ütülediğiniz zaman paçanız tamamlanmış olur. İyi günlerde giymeniz dileğiyle. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.